Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bir satranç videosu oynayacağız. Satrançımız şurada gördüğünüz şu satranç uygulaması. Bir dakikalık oynayacağım. Çok hızlı olacak ve hem oynayıp hem anlatmaya çalışacağım. Bu bir dakika biraz değişik. Satranç uygulamasında çeşitli oyunlar var. Yeni oyun diyoruz. Buradan dakikamızı ayarlıyoruz. Bir dakika en hızlı. Dünya üzerinden bir rakibimiz gelecek. Bakalım nasıl olacak. Başlıyorum. Başladım. Şimdi çok hızlı oynamamız lazım. Bir dakika oynarken bir stratejinizin olması lazım. Stratejiniz olmazsa saldıracağınız yeri bilmeniz lazım. Stratejiniz olmazsa zorlanırsınız. Şimdi ben mesela bu arkadaşın başlangıcı değişik oldu. İlk önce atları değişmeye zorlayacağım. Atları değişmedik. Şimdi şuradan saldıralım. Evet arkadaşlar, bir dakika biraz hızlı oynanıyor. Dolayısıyla yapacak bir şey yok. Sıra 10'da. Şöyle geldi. Biz bunu yiyelim. Atını verdi bize. Şimdi arkadaşlar burada süresi bittiği için biz kazandık. Dediğim gibi bunda hızlı oynamak önemli. Tekrar oynayacağız. Şimdi tekrar başladık. Bu ikinci oyunumuz. Nereli bu rakibimiz? Sierra Leone diye bir yer. Bu ilk önce şeyi çıktı. Şahın çıktı. Çok ilginç. Daha ilk defa böyle bir şey oluyor.
Buna nasıl bir şey yapabiliriz? Az bir düşünelim. Hayır. Beraberlik teklifinde bulundu. Şah çekiyoruz arkadaşlar. Bir şah daha. Mata doğru gidiyor. Şöyle yapsak. Evet, mat. Bir oyun daha. Bu nereli? Kanadalı. Burada muhtemelen filin çıkacak. Atın çıktı. At için tedbir alıyorum. Atını eğer gelirse diye. Şimdi arkadaşlar burada şu yan karenin G2 karesini filin görmesi lazım. Şimdi burada bir oyun yapacağız. Oyunumuz çok basit. Atı at değişimi önereceğiz. Arkasından atı değiştiği zaman şahın önünü açmış olacak. Şahın önünü açtığı için de biz direkt mat edebileceğiz. Evet, tuzağımıza düştü arkadaşlar.
Bu kadar.
Gördüğünüz gibi bu çok basit oldu.
Bunun hepsi benim.
Şimdi tekrar bir daha oynuyoruz. Bu kaçıncı oyun? Üçüncü mü? Dördüncü mü? Çoban matının ön hazırlığını yaptım ama o şöyle yapalım. Atımızı alırsan atını alırız diyelim.
Ben de böyle yapayım mıyım? Buradan. Hayır.
Şuradaki piyonu koruması lazım. Evet, korudu. Nasıl bir şey yapalım biz buna? Şuradan bir at daha çıkalım. Anlattım ben ya. Vezir verdim yanlışlıkla. Olabilir arkadaşlar, sıkıntı yok. Vezirsiz de oyun oynanır. Evet, galiba atımı da verdim. Diğer atımı da verdim. Bu oyun biraz değişik oldu. Olsun. Hiç problem yok. Eğer saniyeden kaybetmezsek Evet, bunda yenildik arkadaşlar. Saniyeden dolayı yenildik. Tekrar bir oyun daha oynayacağım. Bu kaçıncı oyun? Beşinci oyun. Siyah geldi bize. Şöyle yapalım. Bakalım bakalım bakalım. Bu atı sabitlesek. Şöyle gelelim. Atla C2 karesine saldırmaya çalışacağım. Evet. Kale gitti. Şimdi nasıl bir şey yapalım arkadaşlar? Şöyle yapalım. Evet, vezirini aldık. Yavaş yavaş baskımızı arttıralım. Şu atımızı çıkalım. Şu anda burada film sıkışmış gibi görünüyor ama film sıkışmadı. Zaman aşımı sebebiyle kaybettik. Bir oyun daha oynayalım arkadaşlar.
Çoban matının ön hazırlığını yaptım. Aslında kalesini alabilirdim ve çoban matı. Bir oyun daha. Son oyunumuz. Bakalım bu nasıl olacak? Nereli bu? Güney Afrikalı. Şimdi arkadaşlar yine çoban matının ön hazırlığını yapıyorum. Evet. Güney Afrikalı kardeşimiz çok da iyi bilmiyor anladığım kadarıyla. Şah çektik. Mecburen yiyeceğiz. Ve değişim yapacağız. Değişimi yaptık. Şimdi şuradan şöyle gelsek. İlk önce bir şey yapalım. Sağa çekelim. Şimdi nasıl bir şey yapsak? Şöyle yapalım. Evet, bunu biz kaybettik. Zaman aşımı sebebiyle. Burada bir dakikada dikkat edeceğiniz şey hızlı oynamak ve süreye dikkat etmek. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.